Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte közlenmiş biber turşusu yapacağız. Burada iki kilo biberimiz var arkadaşlar. Yarım çay bardağı de zeytinyağımız, siz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı üzüm sirkemiz, iki baş sarımsağımız, siz istediğiniz gibi azaltıp çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ve de bir yemek kaşığı tuzumuz var arkadaşlar. Şimdi yapımına geçelim. Arkadaşlar biberlerimizi iki yüz derecelik fırında dikkatli bir şekilde közleme işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Biberlerimiz közlenirken biz de sarımsaklarımızı bu şekilde doğruyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar biberlerimiz sıcakken poşetliyoruz ki kabukları daha rahat soyulsun arkadaşlar. Bu şekilde poşetliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar poşetimize koyduktan sonra sıkıca bağlıyoruz. Arkadaşlar biz biberlerimizi poşette beklettik. Şimdi kabuklarını soyuyoruz. Bu şekilde hepsinin kabuklarını soyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz biberlerimizin kabuklarını soyduk, çekirdeklerini temizledik. Şimdi pişirme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu şekilde tavamızın içine döküyoruz biberlerimizi. Arkadaşlar biberlerimizi bu şekilde her tarafından getiriyoruz arkadaşlar. Şimdi sarımsaklarımızı döküyoruz. Sirkemizi ekliyoruz arkadaşlar. Sıvı yağımızı ekledik şimdi de. Tuzumuzu da ekliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Arkadaşlar yavaş yavaş biberlerimizi dağıtmadan karıştırıyoruz. Bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde beş dakika kaynatıyoruz. Arkadaşlar biz ortalama yedi sekiz dakika pişirdik arkadaşlar. Bu şekilde kavanozumuza koyuyoruz. Arkadaşlar bu şekilde sarımsaklarımızdan da koyuyoruz. Suyundan da. Ve biberlerimizi koymaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu şekilde doldurduk biz. Kapağını sıkıca kapatıyoruz. Üzerini bir bezle kapatıp bir gün bekletiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim turşumuz çok güzel oldu. Bakın bu şekilde. Kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hoşça kalın.